Merhaba değerli izleyenler, hoş geldiniz. Ben Ceylan Köseoğlu. Saatler on beşi gösteriyor. Haftanın raporu başlıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen iki bin otuz Sanayi ve Teknoloji Stratejisi tanıtım toplantısında konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan toplantıda beş ana konuya değindi. Yerli ve milli siber güvenlik uygulamalarıyla Türkiye'nin dijital dönüşümünün hızlandırılacağını söyledi. Erdoğan, Türkiye'yi küresel bir teknoloji merkezi yapmayı hedeflediklerini de belirtti. Ayrıca güneş ve rüzgar enerjisi gibi alanlarda yerli üretimi artıracaklarını açıkladı. iki bin otuz yılında imalat sanayi ihracatı dört yüz milyar dolara, Ar-Ge harcamalarının milli gelir içindeki payı da yüzde iki virgül yirmi seviyelerine, yüksek teknolojili ürün ihracatı da üç katına çıkarılacak. Erdoğan, KOBİ'lere özel finansman desteği sağlayarak Türkiye'nin sanayi sektörünü krizlere karşı daha dirençli hale getirmeyi planladıklarını açıkladı. Yunan astsubayların Türkiye'ye yönelik hakaretleri Atina'da krize yol açtı. Milli Savunma Bakanlığı da görüntülere kayıtsız kalmadı. Atina'daki geçit töreninde Yunan astsubayların Türkiye'ye yönelik Kıbrıs Yunan'dır sloganları infiale yol açtı. Askerlik hakkında disiplin soruşturması başlatılırken Yunan muhalefeti ordu yönetimini eleştirdi. Olay büyük tepki toplarken Milli Savunma Bakanlığı'ndan da konuya ilişkin açıklama geldi. Türkiye Dışişleri Bakanlığı kaynakları Atina'daki geçit töreninde atılan sloganları küstahça olarak tanımladı. Milli Savunma Bakanlığı ise Yunanistan'da yapılanın yapılmaması gerektiğini, askerliğin yazılı ve yazılı olmayan kuralları var. Türk Silahlı Kuvvetleri'nden hiçbir zaman böyle bir davranış göremezsiniz dedi. Çinli otomotiv devi Türkiye'ye yatırım yapacak mı? Neler oluyor? Chery'nin Türkiye'de bir milyar dolarlık yatırım yapacağı iddiaları bir süredir kulislerde konuşuluyordu. Yabancı basın Reuters bu yatırım haberinin doğruluğunu yalanlasa da Türk yetkililerden henüz bir açıklama gelmedi. Kulislerden edindiğimiz bilgilere göre öncelikle henüz ortada alınmış resmi bir yatırım kararının bulunmadığını buradan aktaralım. Çıkan haberlerden sonra Chery yatırıma ilişkin bir açıklama paylaştı. Chery'nin Türkiye'de fabrika kurma planı yok. Türkiye'deki işimizi genişletmek için üçüncü bir tarafla ortaklıklar arıyoruz dedi. Diğer taraftan Hyundai iki bin yirmi altının ikinci yarısında Türkiye'de elektrikli araç üretimine başlayacak.
Böylelikle Türkiye'de elektrikli araç üreten ikinci marka olacak. Türkiye'nin seyir füzesi bir ilki gerçekleştirdi, hedefi başarıyla vurdu. Türkiye'nin milli seyir füzesi SOMJ, su üstü hedeflere karşı ilk test atışını yaptı. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen Roketsan tarafından üretilen SOMJ hedefini tam isabetle vurdu. Atış F on altı savaş uçağından gerçekleştirildi. Düşük radar izi ve yüksek hassasiyete sahip olan füze milli hava platformlarıyla da uyumlu çalışabiliyor. Milli Savunma Bakanlığı F otuz beşlere yönelik dikkat çeken açıklamalar yaptı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'nin F otuz beş programından çıkarılması ve savunma tedarik süreçleriyle ilgili konuları ekrana taşımıştık. Bakanlık F otuz beş programından çıkarılmanın hukuksuz olduğunu belirtti. KATSA yaptırımları kaldırıldığı takdirde tedarik sürecine geri dönüşün değerlendirilebileceğini söyledi. Bakanlığın açıklamasında F on altı Blok yetmiş alım sürecinin A B D ile koordineli şekilde devam ettiği, Eurofighter Typhoon uçakları için de B A E Systems'ten alınan fiyat teklifinin incelendiği bilgileri kaydedildi. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ilk uçak fabrikası binlerce kişiye iş kapısı olacak. Türkiye'nin ilk uçak fabrikası olan TOMTAŞ, Kayseri'de Hürjet uçağı üretecek. Süper teşvik desteği kapsamına alınan projede bin kişi istihdam edilecek. Yılda on iki uçak üretme kapasitesine sahip olan tesiste talep oluşursa kapasite artışına gidilecek. Ayrıca yılda iki bin on altı ton uçak parçası ve seksen dört ana komponent seviyesi uçak parçası üretimi de yapılacak. Projeye gümrük vergisi muafiyeti ve K D V istisnası gibi pek çok avantajla sağlanacak. Değerli izleyenler, Merkez Bankası on sekiz yıl aradan sonra likidite ihalelerine başladı. Merkez Bankası vadesi doksan bir güne kadar olan likidite senetleri ihraç etmeye başladı. En son Temmuz iki bin yedi yılında kullanılan uygulamanın ilk ihalesi elli milyar lira tutarındaki bir senet için yapıldı. İhaleye katılım Merkez Bankası ile anlaşma yapmış bankalar ve aracı kurumlarla sınırlı olacak. Merkez Bankası bu uygulamayla piyasadaki fazla T L likiditesini çekmeyi amaçlıyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin Putin iddiası dünyaya damga vurdu. Bir televizyon programına katılan Zelenski, Rusya lideri Putin hakkında bir takım açıklamalarda bulundu. Zelenski, Rusya lideri Putin'in yakın zamanda öleceğini söyledi. Putin'in sağlık sorunları yaşadığını ileri süren Zelenski, bu durum savaşın sonunu getirecek, gerçek bu diye de ekledi. Ayrıca batılı ülkelerden Putin'e daha fazla baskı yapmalarını da istedi.
Putin'in bir süredir Parkinson hastası olduğuna dair iddialar da hala gündemde. Amerika Birleşik Devletleri ithal araçlara gümrük vergisi getirmeye hazırlanıyor. Avrupa otomobil üreticileri A B D'nin yüzde yirmi beş gümrük vergisi kararından endişeli. Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği, A B D'nin bu kararının küresel otomobil sektörünü olumsuz etkileyeceğini ve müzakerelerle çözülmesi gerektiğini vurguladı. Asya Genel Müdürü Sigrid de Vries, yeni tarifelerin küresel üreticilere ve A B D'deki yerel üretime zarar vereceğini belirtti. Yeni tarifeler ise iki Nisan'da yürürlüğe girecek. Elektriğe zam gelecek mi? Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar açıkladı. bir Nisan'dan itibaren elektriğe yüzde yirmi beş oranında zam yapılacağı iddiaları gündemdeydi. AK Parti'nin meclis grup toplantısı öncesi gazetecilerle bir araya gelen Bayraktar zam konusuna da değindi. Net bir cevap vermeyen Bakan Bayraktar, bakacağız, değerlendireceğiz dedi. Elektriğe zam gelmesi durumundaysa faturalar bin elli liradan bin üç yüz on beş liraya yükselecek. Meteoroloji yeniden uyardı. Efendim, pencerelerinizi açmayın, hatta mümkünse sokağa dahi çıkmayın çünkü çöl tozları geri geliyor. Türkiye etkisi altına alacak yoğun çöl tozu taşınımının pazartesi gününden itibaren yurda giriş yapması bekleniyor. Yağışlı bölgelerde çamur yağmuru, doğu illerinde ise don ve çığ tehlikesi bekleniyor. İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'in iç kesimlerinde zirai don riski olduğu bildirildi. Hava sıcaklıkları ise mevsim normallerinin üzerinde olacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ramazan Bayramı tatilinin dokuz güne çıkarıldığını duyurdu.
Ara tatilin olduğu pazartesi ve salı günleri aynı zamanda Ramazan Bayramı tatilinin ikinci ve üçüncü günlerine denk geliyor. Ailelerimiz çocuklarıyla doya doya vakit geçirsin, bayramı aileleriyle birlikte huzurla, sevinçle idrak etsin istiyoruz. Bu amaçla kamu çalışanlarımız için bayramı takip eden üç günlük süreyi de idari izin kapsamına aldık.
Efendim, bugün de Arefe ile beraber üç buçuk gün sayılan bayram tatili uzatıldı. iki, üç ve dört Nisan tarihlerinde kamu çalışanları idari izinli sayılacak. Böylece beş Nisan Cumartesi ve altı Nisan Pazar günleriyle beraber bayram tatili dokuz gün sürecek. Bugün de bültenimizin sonuna geldik. Bizi izleyip desteklediğiniz için teşekkür eder. Herkese sevdikleriyle beraber güzel bir bayram geçirmenizi dileriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.